Bilinçli harcama planlarınız sizin kendi harcamalarınız üzerinde kontrol sahibi olmanızı sağlıyor ve bu ne bu da sizin hem yatırımlarınızı, hem ileriye dönük acil ihtiyaçlarınızı, hem eğlenceniz için kenara para ayırmanızı sağlayarak size finansal bir bütünlük oluşturuyor. Fark edersiniz şu an bile paranızın üzerinde belirli bir kontrol sahibi oldunuz ve bu ne kadar keyifli. Çünkü artık neyi ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bilinçli harcama planlarınız sayesinde kendi önceliklerinizi rahatça belirlersiniz. Nereye para harcamak istediğinize kendiniz karar verirsiniz. Onu harcarken hiçbir duygusal olarak hiçbir yükün altına girmezsiniz. Diyet gibi bir bütçe yapmak gibi bir sıkıntının ve stresin altına girmek zorunda kalmazsınız. Bütünüyle kontrol sizde olur. İster o elinizdeki parayı harcarsınız, isterseniz biriktirirsiniz. Ama burada öncelikle şöyle bir önerim var. Kendinize öncelikler kurun. O önceliklerin de dışına pek çıkmamaya çalışın. O öncelikler çünkü size daha fazla keyif verecek ve ister istemez seçimlerinizin içerisinde, çünkü birçok seçiminiz olabilir. Öncelikleri yere getirdiğiniz zaman parasal olarak güvenlik unsurunuz daha da artacak. Parasal olarak güveniniz arttıkça gelir seviyesini yükseltme konusundaki teşebbüsleriniz de artacak. Çünkü bu iş oransal olarak büyüdüğü için gelirinizi oransal olarak büyüttükçe aslında eğlence fonuna ayırdığınız para da artmış olacak. E, suçluluk duymadan harcama oranınız da artmış olacak. Elinizde sabit giderler ve faturalardan daha fazla para kalmış olacak. Yani çünkü onu harcayacağınız miktar belli. Dediğim gibi kesebileceğiniz paralar belli ama büyütebileceğiniz para belli değil. Ve bu size alternatif olarak para fırsatlarını görme sonucu doğuracak. Bir bakacaksınız ki iş yerinizle konuşuyor oluyorsunuz. Ben gelirimi nasıl arttırabilirim? Doğru planlamalarla müzakere masalarına oturup işinizi, bulunduğunuz pozisyonu, gelirinizi ya da çalışma şartlarınızı düzene koyabilecek özgüvene sahip oluyorsunuz. Çünkü ister istemez şu an o kadar büyük korkular yaşıyorsunuz ki işten ayrılırsam işte şu kadar kredi kartım var, şu kadar borcum var, evim kira, şu kadar para ödüyorum, nasıl geçinirim, aileme ne derim, o borçları nasıl öderim, çocuğum özel okulda okuyor, onu nasıl öderim? Bir sürü sorunun altında o işe, o şartlarda maruz bırakılıyorsunuz.